Kanalımıza hoş geldin. Bu videoda bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler. Bize kısaca kendini tanıtır mısın?
Hoş bulduk. Ben Tuğba Betül, 25 yaşındayım. Şu an yüksek lisans yapıyorum İtalya'da. Şu an Türkiye'de bulunuyorum ama birkaç haftaya geri döneceğim. Orada Milano'da Politecnico di Milano Üniversitesi'nde Building Architecture bölümünde staj diyorum, yüksek lisans yapıyorum. Yıldız Teknik mezunuyum. Yıldız Teknik'ten mezun olduktan bir yarım dönem sonra yüksek lisansıma başladım. Şu an iki sınıfım, yakında tezime geçeceğim.
Evet. Yüksek lisans kısmına geçmeden önce Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okudum dedin. Yıldız Teknik Üniversitesi hakkında birkaç bir şey söylemek ister misin? Nasıl bir üniversite ya da ne gibi tecrübelerin oldu? Tercih döneminde olup bu videoyu izleyenler ya da işte bu videoya göz atanlar için Yıldız Teknik'i nasıl anlatırsın?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle ben Yıldız Teknik yatay geçişle geçmiş bir öğrenci olarak tercih döneminde bulunmadım. Bahçeşehir Üniversitesi'nden geçtim. Geçtiğimde tabii ki de üniversitenin bir sürü güzel, kötü, iyi yönlerini görmek, yani iki üniversiteye gitmek benim için çok faydalı oldu. O yüzden Yıldız Teknik'in biraz daha ekstra farklı yönlerini görmüş oldum orada bulunan öğrencilerden farklı olarak. Bir defa ilk anlamda teknik üniversite olarak bana çok faydası olduğunu düşünüyorum gerçek anlamda. Çünkü mimarlıkta, bir mimarlık öğrencisi olarak teknik detayların çok fazla iş hayatında önemli olduğunu mezun olduktan sonra da fark ettiğim için bundan dolayı Yıldız Teknik, İstanbul Teknik gibi daha teknik üniversiteler, yani daha teknik derse ağırlık veren üniversitelerin gerçek anlamda yani iş hayatında bizi hazırladığını düşünüyorum. Yıldız Teknik'in bana ne gibi faydaları oldu diye düşünürsem, mimarlık bölümü Beşiktaş kampüsünde. Bir defa lokasyon olarak gerçekten çok güzel bir lokasyonda bulunuyor. Mühendislik bölümlerinin çoğu gemi ve inşaat hariç ve mekatronik olabilir. Tam hatırlamıyorum o kısmı. Onlar da Beşiktaş bölümünde ama geri kalan birçok bölüm Davutpaşa kampüsünde bulunuyor. Davutpaşa kampüsü biraz uzak olabiliyor ama çok büyük, çok daha çok imkanı olan işte spor tesislerinin ya da birçok kütüphane, gerçi kütüphane Beşiktaş'ta da var ama birçok tesisin bulunduğu bir kampüsü içerdiği için Davutpaşa'yı da ben açıkçası çok seviyordum. Yani oraya gitmekten, bazı derslerimi orada almaktan memnuniyet duyuyordum. Dediğim gibi yani Yıldız Teknik'in bir defa mezun olduktan sonra bir İstanbul içerisinde de özellikle adı bulunan bir üniversite olduğu için hem iş hayatında hem okul zamanında ya birçok zamanda ben Yıldız Teknik'te okuyorum deyince gerçek anlamda bana bunun faydasının olduğunu staj yaparken bile gördüm. O yüzden tabii bunun diğer üniversiteler için de hani diğer üniversite şey yapmak anlamında söylemiyorum. Çünkü ben Bahçeşehir'den de çok zevk alarak okuyordum. Ya Yıldız Teknik'in farkı dediğim gibi tabii ki de her okulun zorlukları, kolaylıkları olabilir ama sana teknik açıdan bir şeyler kattığını ve mesela Yıldız Teknik'in en büyük farkının şu olduğunu gördüm birçok üniversiteye göre. Yarışmalara çok yönlendiriyor ve bizim bölümümüzde yarışmaların çok önemi olduğunu ben mezun olduktan sonra da bunu çok fark ettim. İnsanlar genel olarak yarışmalardan tanınıyor ve Yıldız Teknik hocalarımız bize bu yarışmalara doğru itiyor. O yüzden Yıldız Teknik'e gerçekten gitmelerini tavsiye ederim ve hocalarımı da çok sevdiğim için Ayrıca tavsiye ediyorum yani.
Tamam, o zaman yüksek lisans kararına nasıl verdin? Mezun olduktan sonraki kısım senin için nasıl gelişti?
Ya ben staj yaparken bir karışık İtalyan ofiste çalışıyordum. İtalyan ve Türk bir ofiste. Ve oradaki İtalyanların gerçekten çalışma stilinden de çok etkilenmiştim. Ve genel olarak kendi bölümümde İtalya'nın, daha doğrusu İtalyan kültürünün kendi bölümümde çok etkisi var. Genel olarak işte mimarlık İtalya'da çok güzeldir gibi bir söyleşi de olduğu için. Mezun olduktan sonra benim en çok gitmek istediğim, yani şu anda bulunduğum üniversite benim tek başvuru yaptığım üniversiteydi. Hep yüksek bir lisans yapmak, hani yaptığım bölümün, mezun olduğum bölümün mesleğimin biraz daha ilerisine gitmek, biraz daha bazı konularda uzman olmak, daha geliştirmek istiyordum kendimi ama bu yüzden yüksek lisans yapmak istiyordum. Ve Politecnico di Milano Üniversitesi Avrupa'nın içerisinde en iyi üniversitelerden geçiyor. Özellikle mimarlık alanında. Sadece buraya başvuru yaptım ve kazandım. Kazandığım için de zaten hani direkt gittim. Tabii süreç çok uzundu. Başvuru yaparken olsun, başvuru sonrasında süreç çok uzundu ama değiyor mu? Kesinlikle değiyor. Hatta bana şu sıralar birçok arkadaşım, çevremdeki insanlar ya da çevremde olmayıp hiç tanımadığım insanlar bile yazıyor. Gerçekten tavsiye ediyor musunuz diye. Ben kesinlikle dediğim gibi yani sonuna kadar değdiğini düşünüyorum. Yani zor zamanlardan geçtim mi? Evet geçtim. Hem Milano'da bulunurken hem o süreç içerisinde. Ama pişman mıyım? Asla pişman değilim. İyi ki başvurmuşum, iyi ki gitmişim diyorum. İtalyan kültürünün çok fazla etkisi olduğunu düşünüyorum mimarlık alanında. Ama bu sadece okulla alakalı değil. Hem okul güzel hem de o kültürün içerisinde yeni bir şeyler öğrenmek, kendime bir şeyler katmak, yeni insanlarla tanışmak, yabancı, yani dünyanın her tarafından gelen mimarlarla aynı yerde olmak böyle sana çok fazla şey katıyor. Okulun haricinde ben arkadaşlarımdan çok fazla şey öğrendim. Onların, yani benim mesleki olarak ve onların kültürüyle alakalı çok fazla şey öğrendim.
Kesinlikle. Peki bir soru daha ekleyeceğim buraya. Yüksek lisansı mesleğimde daha iyi olmak için öğrendim. Birçok kişi yüksek lisansı akademik kariyere yönelmek için hani başlangıç olarak tercih ediyor.
Evet.
Hani bu mesleğine devam etmek için yüksek lisans tercih edenlerin sayısını az olduğunu düşünüyorum en azından kendim. Sence bu
Ya benim ikisi de var diyeyim.
onu soracaktım.
Yani
Akademik kariyer mi hedefin yoksa meslekte daha başarılı olmak için mi yüksek lisans?
benim ikisi de çünkü mesela en basitinden şu anda günümüzde olan şey Covid. Covid'in getirdiği etkisiyle benim yüksek lisansımda bir sürü değişiklikler oldu. Yani şu an online ders alıyoruz. Aslında İtalya'da şöyle bir durum var. Bizim okul biraz şey yaptı. Biz de eğitim yuvasıyız. Bundan dolayı yüz yüze eğitim vereceğiz dedi. Haftanın 2 günü okula gidiyoruz. Haftanın bir günü online alıyoruz. Öyle eğitime devam ediliyor yani şu an.
Ve hani birçok değişiklik oldu. Ben de ileride ne gibi değişiklikler hayatımda ya da ne gibi kararlar alacağımdan tam şu an emin olamadığım için hepsinin böyle ileride karşıma bir sıkıntı çıksın istemiyorum. Yani ben şu an bir yandan doktoruma devam etmek, akademik olarak da ilerlemek istiyorum. Ama önüme bir şans çıkar ve biraz daha mesleki anlamda yani bir ofis açmak ya da ileride arkadaşlarıma bir iş kurmak da istiyor olabilir. Bundan dolayı ilk hedefim kendimi geliştirmek, kendime bir şeyler katmak. Hani bunu hem mesleki anlamda olsun hem hayat anlamda olsun. Bundan dolayı hani yüksek lisansımı hem yurt dışında hem de farklı bir kültürde yapmayı tercih ettim. Hani sonuncunda yani mezun olduktan sonra doktoraya devam etmek istiyorum aslında. Ama onu mezun olduktan sonra yani tezimi teslim ettikten sonra o anki düşünce yapım, o anki durum ne durumdaysa ona göre karar vermek istiyorum. Bundan dolayı tek bir seçeneğim olsun istemediğimden birçok şeye başvuru yaparak devam ediyorum.
Çok güzel. Peki diğer bir sorumuzda yüksek lisans için neler yapılmalı? Bir de yurt dışında yüksek lisans yapıyorsun. Bunun için de ekstra yani yüksek lisansı yurt dışında yapmak isteyenler neler yapmalı?
Hı hı.
Bunlardan biraz bahseder misin?
Her bölümün istenildiği şeyler farklı. Yani dediğim gibi bunu bana şu sıralar birçok insan soruyor. Öncelikli olarak okullara tek tek araştırmalı. Böyle bir site yok yani. Her okulun içerisinde bulunduğu bir site yok. Kendi bölümünüze göre hangi bölümde yüksek lisans yapmak istiyorsanız, daha doğrusu öyle açıklayayım. Okul araştırıp sonra bunların içeriklerine bakılması gerekiyor. Mesela ben bakarken ilk başta ben İtalya'da yapmak istiyordum. Ama bunun haricinde Fransa, Almanya gibi yerlere de baktım. Ve özellikle Fransa'nın bölüm İngilizce olsa bile Fransızca istediği, Almanya'nın da Almanca istediği yani kesin bir net bir durumdu. Avusturya da aynı şekilde Almanca istiyordu. İtalya sadece İngilizce belgen olduğu takdirde İngilizceyi kabul ediyor ve bölümler İngilizce olduğu için bir sıkıntı olmuyor zaten. O yüzden sadece hani önceliğim İtalya'ydı, İtalya'da odaklandım ve İtalya'daki üniversiteleri araştırırken Florence Üniversitesi, Roma Üniversitesi, Milano'daki birkaç üniversiteye baktım mimarlık bölümü için. Her üniversitenin istediği şey farklı. Ortalamaya bakıyorlar. Öncelikli olarak benim üniversiteme mesela bir kuralı var. 3.6, 4 üzerinden 3.6 asla üniversiteye kabul, yani başvuru yapamıyor. Öncelikle mesela bu var. Ama Florence Üniversitesi 2.7'ye kadar kabul ediyor. Sapienza Roma Üniversitesi o da 2.6, 2.7'ye kadar kabul ediyor. Hani genel olarak 2.5'un altını kabul eden bir üniversite şu zamana kadar görmedim ben. Hani o yüzden genel olarak tavsiyem 3 üstü ortalama tutmaları en azından rahat oluyor. Ama bu şu demek değildir ki benim 3.8 ortalamam var, senin 3 var, ben kesin kabul alırım demek değil. Hatta benim birçok arkadaşım bu yönden elendi.
Yani kendi ortalamanı yüksek gördükleri için, başvuru yapma sürecinde kesin kabul alacaklarını düşündükleri için. Çünkü bizim okulun şöyle bir kuralı var. 3 üstü başvuru yapabiliyor ve biz o 3 üstü başvuru yapan insanlar arasında değerlendirme yapıyoruz. Kendi mesleğim olarak düşünürsem mühendisliklerde sınav var. Bunu biliyorum. Mühendisliklerin girdiği ayrı bir sınav oluyor. Mimarlık alanında ise biz portfolyo hazırlıyoruz. Ve portfolyomuzun içerisinde şimdiye kadar yaptığımız stajlar, projeler, onun haricinde çalışma deneyiminiz varsa çalıştığınız, ben çünkü bir 4 ay kadar, yani yüksek lisansla lisansımın arasında mezun olduktan sonra kısa bir süreli zamanım vardı. Orada da çalıştım boş durmamak için. Oradaki şeyler hepsini ekliyorsun. Portfolyo düzenin, yani onların böyle bir kalıbı yok. Çünkü o anda senin girdiğin sene seninle birlikte giren insanlarla kıyaslamaya gidiyorlar ve sen onlardan iyiysen hani kabul alıyorsun. Onun haricinde niyet mektubu, motivasyon mektubu dediğimiz hem kendini öven hem de o üniversiteyi öven, o üniversiteyi niye seçtiğine dair olan bir mektup. Ve İngilizce dil belgesi. Politecnico di Milano Üniversitesi'nin şöyle güzel bir yanı var. Hatta İtalya'daki çoğu üniversite için söyleyeyim bunu. %100 İngilizce bölümünden mezunsan senden dil belgesi istemiyor. Sadece bunu kanıtlamanı istiyor. Ben Yıldız Teknik'in %100 İngilizce bölümünden mezunum. Bundan dolayı sadece o belgeyi verdim. Ama bunun haricinde IELTS sınavım da vardı. Onu vermeme gerek kalmadı. Dediğim gibi ama %100 İngilizce bölümünden mezun değilseniz IELTS ya da TOEFL gibi sınavların belli bir notun üzerine ya 6,5 ya 7 üzerine olması gerekiyor. Büyük ihtimalle 6,5'tu diye hatırlıyorum. Yani IELTS için öyle hatırlıyorum. Bir İngilizce dil belgesi vermeniz gerekiyor. Geri kalan belgeler tüm bölümlerde eşit. Yani transkript, diploma çevirisi. Bunun haricinde bazı aile beyan durumları, bunun gibi şeyler oluyor. Başvuru yaptıktan sonra okul yaklaşık bir iki ay içerisinde, yani başvurudan sonra, bitiş tarihinden sonra sana kabul aldın ya da alamadın diye bir dönüş yapıyor. Benim 3-4 defa başvuru yapıp dördüncüsünde kabul alan arkadaşım da var. Ben hani dediğim gibi biraz hem şans hem de senin ne kadar iyi olduğuna bağlı olarak değişiyor. Ben bir defa başvuru yaptım. İlkinde kabul aldım direkt. Ve iki defa başvuru hakkınız oluyor. Yani birçok kez başvurabilirsiniz ama sene içerisinde iki defa. İlk başvuru her zaman daha fazla öğrenci alınıyor. Bunu da iletmek istiyorum. İkinci başvuruda daha az öğrenci seçiyorlar. Çünkü kontenjan daha az oluyor. Ve bunu bir kural olarak söylemiyorlar ama şimdiye kadar Türkiye'den aynı sene, mimarlık için konuşuyorum tekrardan, kabul olan öğrencilerin hepsi farklı üniversitelerden. Yani ben hiç aynı üniversiteden aynı sene kabul olan iki öğrenci görmedim. Benim senemde Yıldız Teknik'ten tek ben vardım. Başka üniversitelerden hep bir tane bir taneydi. Benden sonra yine Yıldız Teknik'ten gelen başka bir arkadaşımız daha vardı. Dediğim gibi yine başka üniversitelerden. Hiç aynı üniversiteden aynı anda kabul alan şimdiye kadar görmedim. Yani onu da iletiyorum. Bunun bir kural olduğunu sanmıyorum. Yani belirtmiyorlar ama bu apaçık ortada gibi bir durum oldu yani.
O zaman yüksek lisans düşünenlerin bireysel olarak istedikleri üniversiteleri ve işte bu kriterleri ayrı ayrı araştırmaları gerekiyor.
diyebilir miyiz? Yani?
Başvuru tarihlerine özellikle çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü genelde hepsinin başvuru tarihi benzer zamanlarda ama başvuru tarihlerinden hani ben baktığımda hatta son bir hafta vardı ve ben apar topar başvuru yaptım. Apar topar başvuru yapmadan tavsiye etmiyorum çünkü gerçekten çok sıkışmıştım ben. Tek tek üniversiteye bir kendilerinin kendi açılarından bir filtre yapıp bu filtreleme de ortalamalarına göre tekrardan filtre yapıp sonra istedikleri belgelere göre ya başvuru tarihlerine tekrardan filtre yapıp en son hepsinin başvuru tarihlerini yazıp işte istedikleri belgeleri yazıp genelde zaten bir meslek hani mühendisseniz mühendislik bölümüne başvuruyorsunuz. Çoğu üniversitenin istediği belgeler %99 aynı yani. Hani çok istisna birkaç tane fark oluyor. O farkların çoğu da bursa başvuru süreçlerinde oluyor. Yani bursa başvurduğunuz zaman istenilen belgelerde bazen üniversitelerin başvurularına değerlendirdikleri için bundan dolayı onlarda bir farklılık oluyor. Yoksa genel olarak üniversiteler aynı belgeler istiyor.
Evet. Yani burada o zaman bireysel olarak araştırmanın her ne kadar
Maalesef yani bireysel olarak araştırmak zorunda oluyoruz.
evet çok önemli olduğu gözler önünde. Peki yüksek lisansta neler yapılıyor? Yani ders olarak ne kadar ders alınıyor ya da bir tez aşaması var. Ona nasıl geçiliyor?
Hı hı.
Bu aşamalardan biraz bahseder misin genel anlamda?
Ya benim birçok arkadaşım bana şey demişti. İtalya'dasın herhalde durmadan, bir de ben biraz gezmeyi çok sevdiğim için işte herhalde hiç okula gitmiyorsun modundalar. Tam tersi, ben tüm gün okulda geçip akşamında ya da sabahında uyumayıp daha erken uyanıp geziyorum. O tarz bir şey yapıyorum. Çünkü sosyal medyaya baktığınızda okula gitmediğim gözüküyor. Tam aksine gerçekten dersler aslında fazlasıyla var. Yani size şöyle anlatayım. İlk dönem 6 ders aldık ve sadece yarım günüm boştu benim. Geri kalan tüm günlerim sabah işte 8'de 9'da başlayıp akşam 7-8'e kadar devam ediyordu yani. İlk dönem bu şekilde ağır geçti. İkinci dönem yine ikinci dönem sadece 2 dersim vardı ama benim okulumda derslerin adı altında bir sürü ders oluyor. Yani bir dersin adı altında 4-5 tane hoca giriyor ve hepsi farklı gün farklı şey anlatıyor. Böyle derslerimiz var. İkinci dönem boş günüm bir günüm vardı ama genel olarak yine yani böyle şeyi hayal etmesin kimse. Yani mühendislikler nasıl da tam bilmiyorum dediğim gibi. Niye mühendislik mimarlık diye nitelendiriyorum? Çünkü bizim okul ağırlıklı teknik okul olduğu için dediğim gibi yine mühendislik ve mimarlık üzerine daha çok çalışan bir okul. Bu yüzden ikisini belli ediyorum. Mühendisliklerin biraz daha benim mühendislik arkadaşım dediğine göre okul zamanı daha rahatlar ama sınav zamanı onların biraz daha zorlayıcı geçiyor. Mimarlıklar ise tam tersi. Biz okul zamanı her gün her hafta bir teslimimiz ya da bir sürecimiz olduğu için sınav zamanı onlara göre daha rahat. Genelde bizim ilk sınavlarda geçebiliyoruz. Bu arada Türkiye'ye göre kıyasla İtalya'da değişik bir sınav sistemi var. 5 defa bir dersin 5 defa sınavına girme hakkım var.
Yani 4 defa bütünleme gibi düşünün, bir final 4 defa bütünleme. Ama genel olarak ilkinde herkes geçmeye çalışıyor. Çünkü sınavlar gittikçe zorlaşıyor. Hocalar diyor ki ilkinde geçemezsiniz, ikincisinde daha zor soracağım, üçüncüsünde daha zor soracağım. Bundan dolayı herkes ilkine çok ağırlık veriyor ve mühendis arkadaşlarımın çoğu benim 3. 4. sınavlarda anca geçebiliyorlar. Dediğim gibi onların sınavlar biraz daha farklı olduğu için. Ben şimdiye kadar ikinci sınava bıraktığım ders oldu mu? Olmadı sanırım. Hepsini bir de geçtim. Geçmek zorundaydım. <laughs> Dediğim gibi zor sınava daha çok girmemek için. Yani öyle yatarak geçmiyor yüksek lisans. Hiç öyle bir şey hayal edilmesin. Ama ben dediğim gibi çok zevk alarak yapıyorum. Ya en başta Bahçeşehir'de de okurken hani bir sürü yabancı arkadaşım vardı. Yıldız Teknik'te daha çok Türk arkadaşlarım vardı. Çok yabancı yoktu. Ama şimdi burada tamamen mezun olmuş ve mesleğini eline almış insanlarla aynı ortamda bulununca hepsinin sana kattığı bir şey oluyor. Ben okula sırf yani dersim olmasa bile okula gidiyordum. En basitinden oradaki bahçede oturup arkadaşlarımla sohbet edip bir şeyler yapmak için. Yüksek lisans ama böyle çok da aşırı aşırı zor, aşırı böyle gideceğim oraya full ders çalışacağım gibi bir durum da değil. Yani isteyen insan çok fazla kendisine vakit ayırarak gezmeye de şansı olabiliyor. Bence bu şekilde söyleyeyim. Okulda şöyle bir durum var. Bizim okul hem uygulama hem yani normal ders olarak devam ediyor. Mesela geçen sene Covid'den önce hocalarımız bazen materyal hocalarımız bizi alıp dışarı götürüp oradaki bir binaya götürüp eski bir yapıya götürüp direkt dersi orada anlattığı dersler de oluyordu. Direkt sınıfta işlenilen dersler de oluyordu. Türkiye'ye göre farklılıkları ne? Mesela mimarlık bölümünde maket yapmazsan jüriden geçemezsin ama yüksek lisansta bizim hocalarımız maket yapmasanız da olur ama biz istiyoruz diyorlardı ama kimse yapmamıştı tabii ki de yapmasanız olur deyince. Sadece teze yakın final projesinde yapıyorsun. Mimarlıkta ilk sene 2 tane proje yapıyorsun. İkinci sene bir senenin tamamında tek bir tane proje yapıyorsun. Şu an benim hani Eylül'de başladığım proje Temmuz'da bitecek. Ben okula başlarken 2 senelik sanıyordum yüksek lisansımı. 2,5 sene olduğunu okula başladıktan sonra hocalarımız söyledi. Çünkü hocalarımız 3. seneye kadar, yani ben Eylül'e kadar teze başlatmayı izin vermiyorlar. Bu yüzden ben Temmuz'da tüm derslerimi tamamlayacağım, mezun olacağım. Eylül'de sadece tezim kalacak. Tez sürecinde de istediğin projeden, burada yaptığın dediğim gibi ya birinci sınıftan ya da ikinci sınıfta yaptığın projenin tezini yazıyorsun. Hani bizdeki ya da başka bölümlerde olduğu gibi bir konu seçip o konunun üzerine yazdığın bir olay yok yani. Hani proje üzerine yazıyorsun tezini. Genelde arkadaşlarımın hepsi benim birinci sınıftaki şeyli projelerini seçti. Ben şu anki projemi yapacağım. Şu an restorasyon projesi yapıyorum. Bunun üzerine bir tez yazacağım. Tezi tam detaylarını ben de şu an bilmiyorum. Tek bildiğim zorlayıcı olacağını gözüktüğümüz. Çünkü hocalarımız biraz bu konuda hani şöyle olacak, böyle olacak diye konuşuyorlar.
Ama tezde sadece şöyle bir durum var. Bunu tüm Avrupa için söyleyemem. Bizim okulun kuralı grup projesi olmak zorunda. Yani grupla her dersimizde bir grup var. Çünkü hep şey diye nitelendiriyorlar. Gerçek hayatta da birileriyle çalışacaksınız. Biz sizi bunu hazırlamak zorundayız ve grup arkadaşlarımızdan sorumlu olduğumuzu söylüyorlar. Hani çalışmıyorsa bu senin sorumluluğun, bizim sorumluluğumuz değil modunda. Ve ben ama bizim Türkiye mimarlık alanında eğer doktoraya devam etmek istiyorsan tezini tek kişi yazmak zorundasın. Bunu da Politeknik Türk öğrencilere ayrımcılık gösteriyor. Hocamla konuşunca kabul ediyorlar. Ben hocayla konuştum. Hocam böyle böyle doktora yapmak istiyorum. Bu yüzden tezimi tek yazmak istiyorum deyince kabul etti hoca. O yüzden seneye ben grup arkadaşlarımdan ayrılacağım. İkisi tek yazacaklar. Ben ikisi birlikte yazacaklar. Ben tek başıma tez yazacağım. Bilmiyorum nasıl olacak. Öyle bir durum var. Hani mühendislik bölümleri dediğim gibi 2 senede çoğu bitiriyor. Benim çoğu arkadaşım 2 senede bitirdi. Ama yüksek lisansta 2,5 seneyi garanti. Yani mimarlıkta yüksek lisansta 2,5 sene Politeknik için garanti bir durum. O yüzden onu hazırlasınlar kendi. Ben hazırlayamamıştım. Hem ailem için hani babam Temmuz'da dönüyorum diye sanıyordu. Ben bu sene babacığım bir yarım dönem daha var. Haberin olsun gibi bir durum söylemek zorunda kaldım babama.
O zaman umarım doktora yaptığın zaman da bir video çekme şansımız olur yüksek lisans bittikten sonra. Orada da
Umarım.
genel anlamda mimarlık konusunda aslında şunları söyleyebiliriz. Sınav haftaları, yani benim üniversiteden de birçok arkadaşım var. Sınav haftaları onlar için rahat oluyor. Çünkü onlar normal ders döneminde bayağı yoğun geçiriyorlar. İşte bu proje falan.
Evet.
Bu herhalde yüksek lisansta da devam ediyor. Yani genel olarak dersler çok çalışıyorlar.
Ya bizim jüri, yani dediğin gibi arkadaşlarım aslında jüri sistemi var bizde. Hatta benim 2 gün önce jürim vardı. Yaklaşık bir hafta boyunca hiç uyumadım. Yani genelde günde 1 saat, 2 saat uyuyarak jüriye yetiştirdim. Jüri haftamız haricinde bizim projemiz en önemli dersimiz olduğu için biz geri kalan derslere hani bir şekilde geçeriz mantığıyla bakıyoruz. En azından ben ve çevremdeki arkadaşlarım o şekilde, öyle söyleyeyim. O yüzden dediğin gibi biz sınav haftasına geldiğimizde sınavlarımız daha rahat geçiyor. Çünkü bizim için önemli olan şeyler proje oluyor. Ve projelerimiz de genelde sınav haftalarımızda değil, ondan öncesinde ya da sonrasında jüri zamanlarımızda hani daha çok çalıştığımız için. Ama mühendis arkadaşlarım bana böyle şey yapmıştı. İşte 3. sınavıma gireceğim, çok stresliyim, 4'e girmek istemiyorum gibi şeyler söylüyorlardı. Ben hani niye 3. sınav? Ben ilk sınavda niye geçmiyorsunuz falan modunda böyle bir şaşırmıştım ilk başta ama şu an artık alıştım. Onlar da alıştı, ben de alıştım. Böyle bir durum oldu.
Peki son sorularımızdan birine geliyorum. Yüksek lisanstan sonraki senin planların ne? Ya da yüksek lisans bittikten sonra işte iş hayatına atılanlar için yüksek lisans ne gibi artılar sağlayabilir? Ya da akademik kariyere devam etmek isteyenler neler yapmaları gerekiyor?
Öncelikle en başta herkesin bana söylediği, sorduğu soru şu: yurt dışında kalacak mısın? Benim birçok arkadaşım yurt dışında kalmak istiyor ama ben açıkçası kendi ülkeme dönmek istiyorum. Çok mutluyum İtalya'da. İtalya'da olmaktan, İtalya'da okumaktan çok mutluyum. Ama ne olursa olsun burada ikinci vatandaşsınız. Yani hem sağlık konusunda olsun hem birçok konuda olsun. Bir de dilini bilirseniz evet bir artınız var. Ama dilini bilmiyorsanız her zaman bir eksiniz var. Yardımcı olmuyor anlamında söylemiyorum. Gerçekten çok tatlılar. Hani genel olarak kültürlerimiz de biraz benzediği için çok böyle orada çok güzel zamanlar geçiriyorum. Ama burada ne kadar birçok insan delirdin mi, aynı maaşı almayacaksın, şöyle yapmayacaksın, böyle yapmayacaksın ama İtalya'da aynı durum var. Çünkü sen yabancı olunca ilk başta seni kullanmaya gidiyorlar. Bana şunu dedikleri şey şuydu: 4-5 ay bizim yanımızda staj yap bedavadan. Hani sen 4-5 ay ben onlar için çalışacağım normal ama staj gibi gösterecekler. 4-5 aydan sonra biz seni ya alacağız ya almayacağız. Böyle bir durum var. Hani o yüzden ben kendi ülkeme şu anlık önceliğim kendi ülkeme dönmek. İlerisinde ne yapmak istiyorum? Dediğim gibi doktoraya başvuru yapmak istiyorum. Doktorama devam etmek, akademik kariyerimde ilerlemek istiyorum aslında. Çünkü ben biraz kendi hocalarımdan çok örnek alıyorum. Yıldız Teknik'teki hocalarımın çoğu hem kendi ofislerinin olan, hem ofisleri olduğu ve yani okul haricinde de çalışan mimarlar, hem de okulda akademik olarak öğrencilere de eğitim vermeye devam eden insanlar. Ve bundan dolayı ben bir yandan bunu yapmak istiyorum ama yani doktoraya hemen başlar mıyım, sonrasında ne olur bilmiyorum. Çünkü açıkçası yüksek lisanstan mezun olduktan sonra bir sene doktoraya başvurmayı düşünmüyorum. Çünkü hep öğrenci, öğrenci, öğrenci devam ettim. Bundan dolayı biraz daha böyle iş konusunda biraz kendimi geliştirmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çevremdeki şu an arkadaşlarımın hepsi işte çalıştığı için bir adım onlardan geri kalmış hissediyorum kendimi. Çünkü ne olursa olsun eğitim hayatıyla işteki gibi olmuyor. Ben mezun olduktan sonra işe başladığımda sudan çıkmış balığa dönmüştüm yani. Gerçekten hiçbir şey aynı değil. Bundan dolayı biraz sektörün içerisine girip onu görmek istiyorum. Kesinlikle döndüğüm zaman çalışacağım. Bu çalışma olarak ben bir ofis açacağım mantığıyla hareket etmiyorum. Çünkü bence bir insanın ofis açmadan önce kendisini geliştirmesi ve kendisini en azından belli bir yere kadar getirmesi gerektiğini düşünüyorum. İş hayatını öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bundan dolayı işe başvuracağım. Neresi denk gelir bilmiyorum. Önceden çalıştığım yerden çok memnundum. Çok güzel bir yerde restorasyon işinde çalışıyordum. Yine aynı yerlere yine başvuru yaparım büyük ihtimalle. Ama bir yandan da doktorayı araştıracağım dediğim gibi. Yüksek lisansın ne faydası var? Ben şu an yaptığım yüksek lisans bölümü dediğim gibi Building Architecture, bina mimarisi üzerine hem yeni yapı görüyoruz hem de restorasyon görüyoruz. Yani ben şu an gidip bir gökdelende de işe başlayabilirim. Gidip bir restorasyon alanında da işe başlayabilirim.
Yüksek lisansın bana kattığı fayda şu, projelerimiz lisans okurken biraz havada projeler oluyor. Yani bazı şeyler gerçekçi olmasına gerek yok ama yüksek lisansta böyle bir durum yok. Yüksek lisansta binanın mesela mühendislerin yapması gereken hesaplamaları da bize yaptırıyorlar. Çünkü şey diyorlar, siz bunu ileride iş hayatında yapmasanız bile bilmeniz gerekiyor neyin ne olduğunu mühendisler size söylerken. Bundan dolayı bize şu an yüksek lisansta biz geçen sene gökdelen tasarlamıştık ve gökdelenin tüm kolonlarından kirişlerine, her şeylerine biz hesaplamalarıyla yaptık. Bundan dolayı bana mesela ben şu an bir iş hayatına girdiğimde 2 sene önce lisanstan mezun olduğum gibi olduğumu düşünmüyorum kesinlikle. Bana bir insan bu kolon hesaplaması şöyle şöyle ya da bunu şu malzemeyi kullanarak yapıyoruz, bunu kullanarak yapıyoruz dediklerinde çok rahat cevap verebilecek bir durumda olduğumu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi kullandığımız malzemeden yaptığımız uygulamaya her şeylerini tüm tam anlamıyla gerçek hayatta kullandığımız yazılımlarla ya da gerçek hayatta kullandığımız programlarla, mimarların ve mühendislerin programlarıyla yapıp hesaplayıp ortaya koyduğumuz için o projeyi şu an yüksek lisansın bana bu yönden hani iş hayatına daha çok hazırladığını düşünüyorum. Bu yüzden insanlar istiyorlarsa yani sırf iş bulamadım, yüksek lisans yapayım mantığıyla değil de bir akademik olarak ya da gerçekten kendilerini geliştirmek için istiyorlarsa yapmalarına çok büyük öneri, yani çok çok büyük bir şekilde öneriyorum. İş hayatına da hazırlayacağını düşünüyorum yani kısacası.
Kesinlikle bu iş hayatının da dediğin gibi atılıp iş hayatının da tecrübesi gerçekten eğitimden farklı oluyor. Hani öyle bir tecrübe
Kesinlikle.
kazanılmalı, yani her fırsatta bu değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Burada videomuzun sonuna geldik. Eklemek istediğin ya da yüksek lisans tercih edeceklere söylemek istediğin bir şeyler varsa ya da yurt dışını tavsiye eder misin yüksek lisansa gitmek isteyenlere? Son olarak bunlardan bahsedelim.
Ya Türkiye ya da yurt dışında fark etmez bence. Eğer gerçekten kendileri için bir şeyler yapmak istiyorlarsa yüksek lisansı yapmalarını gerektiğini düşünüyorum. Ama herhangi bir bölümde değil, gerçekten severek istedikleri bölümlerde yapmalarını tavsiye ediyorum. Ve yurt dışına kazanamadım diye üzülen arkadaşlarım dahil hepsine şey yapıyorum. Hani öyle bir durum yok. İlla yurt dışında bizim Türkiye'de de çok güzel okullarımız var. Gerçekten bu anlamda çok ileri seviyede okullarımız da var. Yurt dışına geleceklere tavsiye, o süreç ne kadar uzun olursa olsun bence kesinlikle sabırlı olmalı ve sonuna kadar denemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü eninde sonunda Türkiye'de de yapsanız, yurt dışında da yapsanız gerçek anlamda mutlu olacağınıza eminim. Yani bu konuda biraz fazla emin konuşuyor olabilirim ama kendim çok gerçekten zorluklarla başvurduğum için söylüyorum. Sonunda mutlu oluyorsunuz. Yani her şeye rağmen ben yaptım, ben kazandım, ben ettim oluyor çünkü. Bundan dolayı tavsiye ediyorum. Umarım herkes de başarı yani. Başarılar <laughs> diliyorum hepsine.
Kesinlikle zaten bir şeye ulaşmak ne kadar zorsa sonuçları o kadar güzel olur hayatta da.
Kesinlikle.
Videomuza katıldığın için teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarını açıklamalara ekleriz dilersen. Oradan da merak ettiklerini sana sor.
Olur, soru sorabilirler her zaman. Evet. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Tekrardan çok teşekkürler. Videomuzu buraya kadar izleyen arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup destek olurlarsa bu tarz yüksek lisans, doktora seviyesindeki insanlarla da video çekmeyi diliyorum. Sana da teşekkür ediyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.